Herkese öncelikle yeniden merhaba. Uzun bir zamandan sonra Mehmet Mesut Ak'ın YouTube kanalına tüm takipçilerim ve aramıza yeni katılan herkese hoş geldiniz. Yepyeni bir tanıtıcı video ve yeni nesil ürün ile yeniden karşınızdayız. Videomuzda da yer vereceğimiz bugünkü ürünümüz yüzde yüz Alman markası olan Kochler markasının kablosuz altı kademeli masaj tabancası ürünü sizlere tanıtıyor olacağım. Kutu açılışını beraber yapacağız. Zaten ürün geldi. Birkaç gündür kullanmaktayım. E, memnuniyetimi de sizlere de tavsiye edebileceğimi düşündüğüm için bu videoyu oluşturmaya karar verdim. E, ürün eklem ağrılarınıza, baş, boyun, bel, bacak, baldır ve kas ağrılarınıza, ayak ya da topuk ağrılarınıza, karın ile göğüs ağrılarınıza da birebir size iyi gelecek olan, hatta size zinde tutacak, enerjinizi yükseltecek şahane Alman üretimi, Alman markası Kochler markasının yeni masaj tabancası. Hemen şu şekilde de bir göstermek istiyorum önden. Ürün bu şekildedir. Masaj tabancası C belgelidir zaten, burada da gör- görüyorsunuz. Başlatma tuşu ve kademeli tuşu burası zaten, tek tuşla hemen kullanıma başlıyorsunuz. Şarj noktası da burası. Adaptörünü buraya şarj ediyorsunuz ve ucuna e, kutunun içerisinden çıkan dört farklı başlığı da takarak kendinize ya da yakınlarınıza, aile bireylerinize çok kolay yormadan uygulayabiliyorsunuz. Çok da ağır bir ürün değil ama zaten elinize aldığında bunu hissedeceksiniz. E, tam bir Alman üretimi, tam bir Alman markası. Hani Almanlar bu işi yapmış dediğiniz bir ürün. Altı farklı hız ve hassasiyet ayarı sayesinde de her kas grubu için farklı masaj deneyimi sağlamaktadır. E, tüm kaslarınızı harekete geçirir. Günlük iş sonrası ya da spor sonrası, spora gidenler için söylüyorum, uygulanacak terapiyle tüm vücudunuzu gerçekten rahatlatıyor. İşe gittiniz, günün yorgunluğunu atmak istiyorsunuz, spora gidemiyorsunuz, eve geldiniz, e, bitkin vaziyettesiniz, yorgunsunuz. E, evde yanınızda aile bireylerinizden kimse olmasa bile kendi kendinize de çok kolay uygulayacağınız, hatta sizi tekrar canlandıracak, zinde tutacak bir masaj tabancası. Yüksek frekans, ultra yüksek titreşim dört farklı masaj başlığı ile kas parçalarının gevşemesini ve şekillenmesinde de ayrıca boyun, omurga, kol ve bacak, hatta ve hatta tendon kaslarında da, dip doku kaslarında da çok etkili olduğu söyleniyor. Ben ürünü üç gündür kullanıyorum. Düzenli kullandığım için de gerçekten faydasını görmeye başladım. Hatta şunu söylemek istiyorum. Hani sabahları işe gitmek için uyananlar akşamdan cep telefonu alarmını ya da alarmlı saat kuruyorsa ben son iki gündür şunu demek istiyorum. Gerçekten abartmıyorum. E, telefonumun alarmı çalmadan önce kendim uyanıyorum. Çünkü e, gece uykuya yatmadan önce de kendime bu e, Kochler'in bu masaj tabancasıyla kendime hemen e, yapabildiğim kadarıyla masajımı yapıyorum.
Tendon kasına bahsedeceğim. Tendon kası nedir diye soracak olursanız da e, vücudumuzun hareketini sağlayan, kaslarımızın ürettiği gücü kemik ve eklemlerimize ileten bağlara da tendon kasları adı veriliyor. E, vücudumuzu kemiğe bağlayan sert lifler olarak da adlandırabiliriz. Ürünün pil gücü tam iki bin miliamper. Maksimum bir saati, bir buçuk saati kadar da kesintisiz ya da belirli aralıklarla kullanabilirsiniz. altı kademeli ayar seçeneği var. E, ve ürünün sesini de hemen sizlere göstereceğim. Hem nasıl çalıştığını, altı kademesini. E, normal bir insan sesini, yani insan konuşmasının altmış beş desibel olduğunu düşündüğümüzde bu ürünün çevresine verdiği maksimum ses kırk beş desibel ses seviyesindedir. Yani yedi yirmi dört gece gündüz fark etmeden, hatta sizi bile rahatsız etmeden, e, dilediğiniz zaman kullanabilirsiniz. Şimdi ürünü bir çalıştırmak istiyorum. Hemen, e, henüz başlıklarını takmadım. Dilerseniz şu şekilde hemen takabilirim. Asıl benim en çok sevdiğim ve en çok kullandığım, tercih ettiğim de masaj başlığı bu. Hemen şu şekilde takıyoruz. Evet. Şuradan da göstermek istiyorum. Şimdi ilk, e, açılışımızı yaptığımızda ürünün birinci kademesinde ürün çalışmaya başlayacak. Bakın. İkinci kademesine geçmek istiyoruz, istiyorsunuz. İkinci kademesine. Bir, bir kere daha basıyoruz. Ürün ikinci kademesinde. Bu yeterli gelmedi mi? Hızlandırmak istiyorsunuz. Bir kere daha basıyoruz. Ürün üçüncü kademesinde. Devam ediyoruz. Dördüncü kademesinde. Tekrar basıyoruz. Ürün beşinci kademesinde ve daha hızlı. Görüyorsunuz. Bir kere daha bastığınızda ürün altıncı kademesinde. Zaten sesini de duyuyorsunuz. Çok da rahatsız edici bir sesi yok. Tekrar bastığınızda da ürünü artık durdurmuş oluyorsunuz. Ürün bu şekilde. En çok da zaten sizin en çok seveceğiniz ve en çok kendinize uygulamayı düşündüğünüz ürünün masaj başlığının bir tanesi, ana, e, başlıklardan bir tanesi de bu başlık olacak. Gerçekten baldırlara, göğüse, sırta, boyun ve omuzlara da çok iyi, e, darbeler vererek, e, hem sizi tekrar canlandırıyor, zinde tutuyor, hem de kan dolaşımınızı hızlandırıyor. Bu masaj aleti hemen hemen her aile, profesyonel sporcular, egzersiz yapanlar, hatta kronik ağrıları olanlar için de çok uygun bir masaj aletidir. Kaslarınıza gerginliği de azaltarak rahatlamanıza yardımcı oluyor. Özellikle gün içi-, içerisinde uzun süreli oturuyor ya da oturarak çalışıyorsanız tam size göre bir masaj tabancasıdır. Ürünü düzenli olarak kullandığınızda ve bunu hayatınızın bir rutini haline getirdiğinizde, e, günün stresi, günün gerginliği seviyelerini de düşürmesine katkıda bulunuyor. Gerçekten işten geliyorum, e, hani eski modda olmuyorum ve daha bir enerjik oluyorum. Bunu ürünü, e, övmek için de anlatmıyorum. E, zaten, e, benden önce bu ürünü satın almış olan takipçilerimiz de varsa, e, ürün hakkındaki deneyimlerini, olumlu olumsuz deneyimlerini yine yorumlarda paylaşabilir, yorumlarda paslaşabiliriz.
E, buna katkıda bulunurken kan dolaşımınızı da hı-, hızlandırıyor. E, az önce de belirttiğim gibi. Hatta artırarak dokularınızın da, e, daha iyi, daha hızlı iyileşmesine de yardımcı oluyor. E, sabah işe gitmeden önce dediğim gibi işten ya da sporunuzdan eve döndüğünüzde veyahut gece yatmadan önce aile bireylerinizin de yardımını alarak, e, kendi kendinize eklem bölgelerinize uy-, uygulayarak rahat bir gece uykusuna yatabilirsiniz. Ürünü kullanımda dördüncü günümdür. Dediğim gibi bu rutini asla bozmadan düzenli olarak kullanmaya da devam etmekteyim. E, daha da devam edeceğim. E, çünkü durum bunu gösteriyor. Hem de kullanmaktan da çok memnunum. Sabah daha enerjik ve zinde, hatta sabah telefonun alarmından önce uyandığımı da tekrar sizlere hatırlatmak istiyorum. Ürünü daha önce kullanan bilen takipçilerimiz de deneyimlerini yorumlarda bizle paylaşabilirse gerçekten çok sevinirim. Yeni satın alacak olan izleyicilerimiz de yine deneyimlerini olumlu ya da olumsuz, e, tecrübelerini bizimle paylaşabilir. Ürünün perakende sektöründe birçok marka ve modeli farklı markalar adı altında bulunuyor. E, fakat özellikle bunu seçmenizi tercih ediyorum. Köhler'in bir ürünü gerçekten çok sağlam, dayanıklı. Ürün elinize geldiğinizde zaten ne demek istediğimi çok iyi anlayacaksınız. E, hani Almanlar bu işi biliyor, bu işi yapmış, e, diyeceksiniz. Çünkü ürünü kendinize uyguladığınızda da bunu hissediyor olacaksınız. Doğru ürünü satın alabilmeniz için de ürün Hepsiburada aracılığıyla aldım. Hepsiburada aracılığıyla geldi tarafıma. İyi ki de almışım. Ee, buraya linkini bırakacağım ürünün. Hepsiburada linkini ve videonun açıklama kısımlarında göreceksiniz. Oradaki linkten direkt ürüne ulaşıp alabilirsiniz. Ee, siz de üstelik yeni satılacak, satın alacak olanlar için söylüyorum. Siz de benim gibi Hepsiburada premium üyesiyseniz daha avantajlı fiyatlardan da hatta kampanyalardan yararlı olabileceksiniz. Ee, ürün bazen, e, çok güzel indirime de giriyor. Hani göreceğiniz fiyattan hariç. Bekleyin, kampanyasını takip edin. Ee, ona göre daha da uygun ekonomik bir fiyata gerçekten çok güzel şu şöyle şu kalitede bir masaj tabancasına sahip olacaksınız arkadaşlar. Ee, hemen size diğer başlıklarını da göstermek istiyorum. dört tane başlığı var demiştim. Kutudan şöyle bir şarj aleti, şarj başlığı çıkıyor. Şöyle bir kablosu var. Eklem yerleriniz için kol, bilek, baldır, e, ayak bileği, el bileği için ya da, e, boyun ağrılarınız için, eklem yerleriniz için bu başlığı kullanıyorsunuz. Diğer göğüs, e, baldır yine, e, size uygun gelecek ya da sizi rahatlattığını düşündüğünüz her alanda, vücudunuzun her alanında bunu da kullanabiliyorsunuz. Özellikle göğüs için, e, çok iyi. Spor yapanlar için de tavsiye ettiğim bir başlıktır. Bir de dördüncü son başlığımız var. Evet, bu başlık. Bu şekilde zaten hani, e, çok böyle, e, karman çorman bir şey de değil. Hani sürekli böyle yedi sekiz tane başlığa da gerek yok. E, adamlar her, hepsini düşünmüşler. Mesela, e, el, ayak, eklem kasları için bunu kullanıyorsunuz. E, göğüs, karın kasları için, ağrılarınız için, boy, e, boyun, bel, işte sırt ağrılarınız için, göğüs ağrılarınız için, kol kaslarınız için bunu kullanıyorsunuz.
Tüm vücut kasları için yine bunu kullanıyorsunuz. Omurga, omuz, boyun kasları için de gördüğümüz şu şekli, Y şeklindeki başlığı kullanıyorsunuz. Ürün bu şekilde tarafınıza ulaşırken de e, çok güzel paketlenmiş bir şekilde geliyor. Korunaklı bir pakette. Şunu düşünmeyin. Ya kargoda bir şey olursa, kırılırsa, e, sağlam taşımazlarsa gerçekten e, satıcı da çok ilgili, çok güzel paketliyor. E, bu yönde şüpheniz olmasın. E, ürün hakkında söyleyebileceklerim bunlar. E, eksik kaldığım bir yer olduğunu düşünüyorsunuz ya da şundan da bahsetmemiş dediğiniz bir şey varsa dediğim gibi yorumlarda paylaşabilirsiniz. Bu ve benzer videoların da devamı için hemen bu videonun sağ alt köşesinde bulunan abone ol butonuna tıklayarak kanalıma ücretsiz abone olabilir ve bildirimlerden de haberdar olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.